Bugün geleneksel beğendi lezzetine kabakla farklı bir yorum katacağım. Bu güzel tarif içinse Becel tereyağı keyfinden yardım alacağım. İyi bir marinasyon tavuğun lezzeti için çok önemli. Marine ettiğim tavukları çıtır çıtır kızarmaları için fırına veriyorum. Tavukların bir yüzü 20 dakika kızarınca çevirip Becel tereyağı keyfini ekleyip 20 dakika daha kızartıyorum. Rendelediğim kabakları hafif ateşte kavuruyorum. Becel tereyağı keyfi ve unu kavurup kokusu çıkınca üstüne süt ve baharatları ekliyorum. Kıvam alınca kabakları ve rende kaşarı da ekleyip iyice harmanlıyorum. Tavukları kabak beğendinin üzerinde servis ediyorum. Tereyağı keyfini paylaşan tüm kalpler için lezzetli bir beğendi pişirdim. Her gün, her yemekte sevdiğiniz tüm kalpler için Becel tereyağı keyfi.